Anadolu Ateşi Dans Topluluğu Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da sanatseverlerle bir araya geldi. Bir eğlence merkezinde Türkiye Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu arasındaki diplomatik ilişkilerin doksan beşinci yıl dönümü dolayısıyla gerçekleştirilen etkinliği bakanlar, milletvekilleri, Türkiye'nin Kazan Başkonsolosu Turhan Dilmaç, Türk vatandaşları ve Kazanlılar izledi. Gösteride Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden derlenen halk dansı motiflerinden oluşan koreografilerle Anadolu kültürü bir başka açıdan yansıtıldı. Topluluğun performansı seyircilerden yoğun alkış aldı.
Tamam, çocuklar oradan çıktı. Çocuklar hastanede, hastanede.
Aydın'ın Didim ilçesi açıklarında yasa dışı yollardan yurt dışına çıkmaya çalışan ve bindikleri şişme botun batması sonucu denizde kalan Suriye uyruklu on dört kaçak kurtarıldı.
beş tane biz getirdik. on üç.
Alınan bilgiye göre Sahil Güvenlik Ege Deniz Komutanlığı'na Taşburun açıklarında bir botun battığı ihbar edildi.
Bindir bunları da.
Olay yerine giden ekipler yasa dışı yollarla yurt dışına kaçmaya çalışan dördü çocuk on dört kaçağı kurtarıp kıyıya çıkardı.
Geç sen de oraya. Geç. Al bunu da koluna gir. İnan ki yok ha. İnan. Sen de bir şey.
Türk organizatörün kayıp olduğunun bildirilmesi üzerine kaybolan bir kişinin bulunması ve yakalanması için çalışma başlatıldı. Kaçaklar sağlık ekiplerince Didim Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Evet. sekiz tane burası.
Sahil güvenlik ekipleri denizde mahsur kalan başka mültecilerin de bulunması ihtimali üzerine arama çalışmaları yaptı.
Onun aklında siz değil, B O P'un hedefleri, küresel güçlerin kanlı hesap ve çıkarları vardır. Çöken dış politikaya bakınız, ülke olarak düştüğümüz acınası duruma dikkat ediniz, bunları açıkça göreceksiniz. Elazığlı'nın kazanması Erdoğan'ı rahatsız etmektedir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Elazığ'da vatandaşlara hitap etti.
Çalışan kardeşlerimizin düzlüğe çıkması, belini doğrultması, Erdoğan'ı da Davutoğlu'nu da bu ürkütmektedir. Bizim asgari ücret bin dört yüz liraya çıkarma sözümüz bu iki, ikiliyi panikletmiştir. Davutoğlu apar topar iş adamlarını toplamış, bizim teklifimize itiraz etmelerini yüzsüzce istemiştir.
Davutoğlu boşuna kendini yorma, boş yere çırpınma diyen Bahçeli, nasıl olsa yedi Haziran'dan sonra yoksun ve olmayacaksın, M H P iktidarında asgari ücret tutarının derdi seni almasın diye ekledi.
Davutoğlu bin dört yüz lirayı yüksek bulmuş, asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın ekmeğinin büyümesine aşırı tepki göstermiştir. Kriz olur demiştir. Abartılı bulmuştur. Sayın Davutoğlu asgari ücretin bin dört yüz liraya çıkmasından niçin rahatsızsın? Niye gocunuyorsun? Niye telaş yapıyorsun? Sağa sola koşuşturarak M H P'nin teklifine niçin itiraz bloğu oluşturmaya çabalıyorsun? Asgari ücretlinin gezmeye, karnını doyurmaya, tatil yapmaya, temel ihtiyaçlarını kimseye muhtaç olmadan karşılamaya hakkı yok mu? Hep yandaşlarınız mı yiyecek? Hep bakan çocukları mı sefa sürecek? Böyle bir haksızlık, böyle bir adaletsizlik inançlarımızın ve kültürümüzün neresinde var? Davutoğlu boşuna kendini yorma, boş yere çırpınma. Nasıl olsa yedi Haziran'dan sonra yoksun ve olmayacaksın.
Gezi Parkı odaklı gelişmeler kapsamında Balıkesir Demokrasi Platformu tarafından yürüyüş düzenlendi. Türkiye İstatistik Kurumu Balıkesir Bölge Müdürlüğü önünde toplanan platform üyeleri buradan Ali Hikmet Paşa Meydanı'na kadar sloganlar atarak yürüdü. Platform üyeleri adına açıklama yapan Ahmet Akıncı, Gezi Parkı olaylarının sadece İstanbul'la sınırlı kalmadığını, tüm Türkiye'yi etkilediğini söyledi. Gezi olaylarının Türkiye'de baskı altında kaldığını hissedenleri bir araya getirdiğini ileri süren Akıncı, Türkiye'de emperyalizme karşı bağımsızlık, demokrasi ve emek için yürüttüğümüz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Bütün yasaklara, baskı ve engellemelere rağmen emek ve demokrasi mücadelemiz sürdürülecektir, diye konuştu. Grup basın açıklamasının ardından dağıldı. Balıkesir'de okul öncesi ve temel eğitim birinci kademede öğrenim gören öğrencilere iki Haziran'dan itibaren salı ve perşembe günleri yirmi beş gramlık paketlerde kuru üzüm dağıtılacak. Kuru üzüm dağıtımı programı Balıkesir Vali Yardımcısı Selda Dural, Altı Eylül Kaymakamı Bayram Gale, Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Cengiz, Tarım İl Müdürü Zekeriya Erdurmuş, Altı Eylül İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Çelik, İl Halk Sağlığı Müdür Yardımcısı Operatör Doktor Hikmet Şahin, Altı Eylül İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri Nevzat İnal ve Sami Akoğlan ile General Kemal İlkokulu Müdürü Erdoğan Işık'ın katılımıyla Altı Eylül İlçesi General Kemal İlkokulu'nda gerçekleştirildi.
Nasıl, beğendin mi üzümü? Hoşuna gitti mi? Güzel mi? İsmin ne senin? Ceyda. Nasıl, seviyor musun üzümü? Yiyor musun hep? Evet. Evet. E...
Sayın Valim, bugün güzel bir etkinlik oldu. Üzüm dağıttı çocuklara.
Evet.
Neler söylersiniz?
Ee, biliyorsunuz süt dağıtımı zaten okullarımızda uygulanan bir proje. Ee, süt dağıtımının olmadığı salı ve perşembe günleri de bundan sonra öğrencilerimize kuru üzüm dağıtımı gerçekleşecek. Türkiye genelinde bir proje. Bu kapsamda e, ana sınıflarıyla ilk okul bir, iki, üçüncü ve dördüncü sınıflara haftanın iki günü kuru üzüm dağıtımı gerçekleşecek. Ee, Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız, e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız işbirliği yürütülen bir proje bu. İlimizde de altmış yedi bin civarında öğrencimiz bu projeden faydalanacak. Çocuklara dengeli ve sağlıklı beslenme alışkanlığının kazandırılması için e, hem bir teşvik hem de katkıda bulunması açısından yürütülen bir proje. Ülkemize ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum.
Etkinlikle ilgili.
Bugün Balıkesir ili genelinde e, ilkokulumuz bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarla anaokullarındaki öğrencilerimize kuru üzüm dağıtımı gerçekleştiriyoruz. E, bu Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ile ortaklaşa olarak yaptığımız bir proje.
Hı hı.
İlimiz genelinde toplam altmış yedi bin sekiz yüz kırk yedi öğrencimize bu kuru üzüm dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Amacımız burada çocuklarımızın çok daha sağlıklı, sıhhatli, e, geleceğe daha iyi hazırlanmaları bedensel anlamda. Biliyorsunuz bundan önce de okul sütü projemiz vardı. Onu da altmış dört bin öğrencimize dağıttık. Haftada salı ve perşembe günlerinde bu süt dağıtımı gerçekleşiyor. Öğrencilerimizin genelde hepsi bu dağıtımlardan çok memnun. Ee, biz de bundan sonra bu proje kapsamında bu, e, kuru üzüm ve süt dağıtımının devam etmesini istiyoruz.
Ne kadar sürecek? Gün olarak?
Yani bir yıl boyunca sürecek. Ondan sonra tekrar devam edecek.
Bir yıl boyunca.
Sütünden sonra bugün de Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı işbirliği içerisinde gençlerimize, çocuklarımıza kuru üzüm dağıtımı var. Ee, tabii sağlıklı nesiller yetiştirmemiz lazım. Bizim ülke olarak hedeflerimiz var.
Hı hı.
Dünyaya adalet dağıtan, merhametli ve şefkatli Türk yapılanmasına ihtiyaç var. Dolayısıyla bu gençlerimiz bu büyük ülke Türkiye, lider ülke Türkiye idealine erişme noktasında altyapımızı oluşturacaklar. Bu gençlerin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu yetişen gençler üzerinden yükselecek. Bu vesileyle sağlıklı, e, doğal gıdalarla beslenmiş e, nesillere ihtiyacımız var. Bunların e, doğru, düzgün gelişmesine ihtiyacımız var. Fizyolojik yapılanması. Bu amaçla yapılan bir çalışma, ben bu çalışmanın Balıkesir'e, ülkemizde hayırlar getirmesini diliyorum.
Hı hı. Nasıl be?
Almanya birinci Futbol Ligi takımlarından Bayer Leverkusen'de forma giyen milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu, memleketi Bayburt'ta davul ve zurnayla karşılandı. A milli takım kampı öncesi tatilini geçirmek için geldiği baba ocağı Bayburt'ta coşkuyla karşılanan Çalhanoğlu, Kuru Kafalar taraftar grubunun lokalinin açılışını yaptı.
Bayburtluların sevgi gösterisiyle karşılanan Çalhanoğlu, davul zurna eşliğinde babası ve kardeşiyle birlikte halay çekti. Daha sonra lokalin açılışını yapan Çalhanoğlu kendisine gösterilen ilgiye teşekkür etti. Çalhanoğlu beklemediği bir coşkuyla karşılandığını belirterek "Böyle bir karşılama beklemiyordum, beni çok sevindirdiniz, hepinize teşekkür ederim" dedi.
Böyle bir karşılaşmada ben yani beklemedim. Ee, gerçekten çok sevindirdiniz beni. Ee, başkanım çok sağ ol. Abi, Süleyman abi, e, kuru kafalar inşallah daha ileride iyi yerlere gelirler. Ee, her zaman tabii biraz takip ediyorum. Ee, ben de elimden geleni yapıyorum tabii ki. Ben de Bayburtluyum. İnşallah kimseyi utandırmam. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, açılışla biz yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel günler geçiririz. Teşekkür ederim.
Şentürk konuşmasının ardından Çalhanoğlu'na Bayburt Grup Özel İdare'nin formasını hediye etti.
Seyircilerimizi selamlayarak büyük konvoy şeklinde geçtiler. Bu arada konuşurken
Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen Türkiye Offroad Şampiyonası'nın üçüncü ayak yarışları Çanakkale'de sona erdi.
bu arada çok teşekkür ediyoruz. Süper bir şekilde ağırladılar bizi. Gerçekten çok güzel bir otel yapmışsınız. Çan halkı olarak.
Çan ilçesindeki Erenler Tepesi'nde gerçekleştirilen organizasyonda arazi araçlarının mücadeleleri renkli görüntülere sahne oldu. Özel olarak hazırlanan parkurda iki gün süren yarışlar sonunda birinciliği Ahmet Kurt ve Şencan Özkurt kazandı. Seda Özkutlu ve Soner Özkutlu ikinci olurken, üçüncülüğü Uğur Demirci ve Emirhan Kutlu'nun pilotluğunu yaptığı araç elde etti. Dereceye giren ekiplere kupalarını Çan Belediye Başkanı Doktor Abdurrahman Kuzu hediye etti.
Şefkatliyiz. Vatandaşlarımıza artık doksanlı yıllarda olduğu gibi sen niye Kürtçe konuşuyorsun diye soran bir devlet yok.
AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Davutoğlu, AK Parti'nin İstanbul'daki ilçe mitingleri kapsamında Gazi Osman Paşa'da halkla buluştu. Davutoğlu, "Şefkatliyiz, Türk-Kürt ayrımı yapmadık" diye konuştu.
Şefkatliyiz. Kürtçe, Türkçe, Boşnakça T R T yayınlarına başladık ve diğer dillerde. Şefkatliyiz. Türk-Kürt ayrımı yapmadık, yapmayacağız. Ama kudretliyiz de. Hiçbir tehdide pabuç bırakmadık, bırakmayacağız. İşte buradan seçim yaklaşırken bütün partilere, bütün taraflara sesleniyorum. Milleti tahrik edecek söylemlerden kaçınsınlar. Millet üzerinde herhangi bir baskı uygulamaya kalkmasınlar. Kim baskı uygularsa karşısında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ama en önemlisi de milleti bulur. Bakınız, artık kudretli bir devletin vatandaşlarısınız. iki bin ikide M H P'nin koalisyon üyesi Bahçeli'nin başbakan yardımcısı olduğu dönemde C H P zihniyetinin D S P ile devam ettiği yirmi sekiz Şubat döneminde Türkiye I M F'ye muhtaçtı. Ak Gençlik hazırlan, hedef, hedef yedi Haziran. Ama bakın gençler, yedi Haziran ilk hedef. Daha sonra hedef iki bin yirmi üç. Durmak yok, yola devam. Daha sonra hedef iki bin elli üç, hedef iki bin yetmiş bir. İnancı olan, ideali olan için hedef ve menzil bitmez. Şimdi iki bin ikide I M F'ye muhtaç olan Türkiye'den bugün I M F'ye borç veren Türkiye'yi kim çıkardı? Kim çıkardı? iki bin ikide kendi piyade tüfeğini bile yapamayan Türkiye'den bugün kendi tankını yap- yapabilen, kendi uçağını yapabilen bir Türkiye'yi kim çıkardı? Kim çıkardı?
Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı ekiplerinin Ege Denizi'nde üç günde dört yüz yirmi sekiz kaçağı kurtardığı, bir göçmen kaçakçısını da yakaladığı bildirildi. İzmir Valiliğinden yapılan açıklamada Ege'de Umut Harekatı kapsamında otuz Mayıs, otuz bir Mayıs ve bir Haziran'daki çalışmalarda Muğla'nın Bodrum ilçesinde beş farklı olayda üç yüz on altı, Aydın'ın Didim ilçesinde on üç, Balıkesir'in Ayvalık ilçesi açıklarında elli bir, İzmir'in Çeşme ilçesinde kırk sekiz kaçağın kurtarıldığı, göçmen kaçakçılığı iddiasıyla bir kişinin yakalandığı kaydedildi. Açıklamada Ege Denizi'nde iki bin on üç yılında altı bin dokuz yüz otuz yedi, iki bin on dört yılında on iki bin sekiz yüz seksen dört, iki bin on beş yılında ise sekiz bin yedi yüz otuz üç düzensiz göçmenin kurtarıldığı belirtildi.
Unsuru tarafından bırakılan tahliyesine başlanacak.
Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Güre mahallesinde jandarma ekipleri bir eve baskın düzenledi. Baskında iki kişinin evin bahçesinde yasaklı madde olan Hint keneviri yetiştirdikleri görüldü. Ekipler bahçeden iki yüz elli kök civarında yetiştirilme aşamasında Hint keneviri ele geçirdi. İzinsiz Hint keneviri eken zanlılar adli makamlara teslim edilmek üzere adliyeye sevk edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim çalışmalarını İstanbul'da sürdürüyor.
Kemal Kılıçdaroğlu. Yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Adıyaman'ın selamını getiriyorum. Adıyamanların size selamı var. Güzel bir gündeyiz. Birlikteyiz. Gönül gönüleyiz. yedi Haziran'da sandığa gideceğiz. Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Daha güzel bir Türkiye. Daha huzurlu bir Türkiye. Kendi içinde barışık bir Türkiye. Şanlı bir Türkiye. Hepimizin gönlünde var olan, herkesin işi, herkesin aşı olan bir Türkiye. Bu Türkiye için yedi Haziran'da sandığa gideceğiz. Seçim bildirgesini açıkladık. Seçim bildirgesini açıkladıktan sonra iktidarda olanların ezberleri bozuldu. Arkasından Merkez Türkiye projesini, yüz yılın projesini açıkladık. Kimyaları bozuldu. Şimdi bize iktidar olma görevi düşüyor. Türkiye'yi içinde bulunduğu bataktan çıkarıp çağdaş Türkiye'yi kurmak için yeniden harekete geçmemiz gerekiyor. Anadolu'yu, İstanbul'u şaha kaldırmamız gerekiyor. Kendi içinde sorunu olmayan, sorunlarını çözen güçlü bir Türkiye için yola çıkmamız gerekiyor. O yolculukta ben sadece ve sadece sizlere güveniyorum. on üç yıldır iktidardalar. on üç yıl.
Ülkenin hiçbir sorununu çözmediler. Kendi sorunlarını çözdüler. Yakınlarının sorunlarını çözdüler. Yandaşlarının sorunlarını çözdüler. Vatandaşın sorununu çözmediler. Vatandaştan koptular.
Yo yo doğru değil. İki kişi var, ikisi de ölmüş abi.
Konya'da baraja düşen karpuz yüklü kamyondaki bir kişi hayatını kaybetti.
Yani araba...
Beyşehir ilçesi istikametine seyreden İsmail İlgin yönetimindeki karpuz yüklü kamyon Altınapa Barajı girişinde bariyerlere çarptı.
Şu nefes alan acaba kamyonun içi diyor polisler de. Bak şurayı görüyorsun değil mi? Nasıl hızlı nefes alıyor.
Onu zaten televizyonlar e, şey yapıyor.
Biz burada konuşuyoruz arkadaş.
Baraja düşen kamyonun sürücüsü İlgin olay yerinde yaşamını yitirdi. İlgin'in cesedini gölden AFAD ekipleri çıkardı. Kaza yüzünden bir süre kapatılan Konya-Beyşehir Karayolu karpuzların temizlenmesinin ardından trafiğe açıldı. Muğla'nın Ortaca ilçesinde tartıştığı yirmi yedi yaşındaki eşini boğarak öldürdüğünü itiraf eden zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Eşini öldürdükten sonra polise teslim olan yirmi dokuz yaşındaki Ali Rıza Yerlikaya emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi Balıkesir'de Kuvayi Milliye alanında ortak miting düzenledi. Çok sayıda partilinin katıldığı miting öncesi mehter takımı gelen partililere gösteri sundu.
Daha sonra miting alanına gelen iki genel başkan Mustafa Kamalak ve Mustafa Destici konuşmalarında A K P'ye yüklenerek diyorlar ki onlar konuşur AK Parti yapar, hadi oradan milli görüş yapar, onlar satar ifadelerini kullandı.
Kardeşlerim, ne oldu? Bir sorun sonra ne oldu? Milli görüş yapar, onlar satar, onlar konuşur, AK Parti yapar diyor. Hadi oradan, hadi oradan. Kim atmıştı temelini? Rahmetli, rahmetli merhum Erbakan hocamız bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Erbakan hocamız tarafından ilk temeli atıldığında bazıları oradaki betonları kazmalarla parçalamaya gayret etmişti. Hocanın hayali fabrikaları diye dalga geçmeye başlamışlardı. Sonra ne oldu? O temel Seka kağıt fabrikasına dönüştü ve beş binden fazla gencimiz için iş imkanı sağlamış ve binlerce insanımızın karnının doyurmasına, gelir sağlamasına vesile olmuştu.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ise birleşmede M H P'ye de teklif götürdüklerini fakat M H P'nin iktidar olmak istemediğini ve yanaşmadıklarını söyledi.
Balıkesirli kardeşlerim, yedi Ekim'de, yedi Haziran'da ülkemiz bir genel seçime gidiyor. Ve bizler Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi olarak bir seçim işbirliği yaptık. Ve adına siz Milli İttifak dediniz. İttifakımız hayırlı olsun. Biz bu ittifakın daha geniş olmasını arzu ettik. Ama maalesef bu ittifaka davet ettiğimiz, özellikle Milliyetçi Hareket Partimiz bu ittifakın içinde yer almadı. Ve şunun bilinmesini istiyorum. Biz hiçbir ön şart ve pazarlık içerisinde olmadık. Asla milletvekili pazarlığı yapmadık. Madem ki ülkemizin içinde bu kadar problem var, o zaman şimdi değilse ne zaman geliniz ülkemiz için, milletimiz için ve inandığımız değerler için bir araya gelelim dedik. Onun için bu seçimde A K P'ye oy vermek H D P'ye oy vermektir.